Gittin boynumu büktün, nasıl üzüldüm, nasıl üzüldüm, nasıl üzüldüm bilemezsin. Aşağı yukarı işte 8. aya geldik. 5, 4, 5 aya yakın yani. 4 ay net. 4-5.
Özlemişsinizdir İzzet abi sahne.
Özlemez miyiz ya? İşimiz, hayatımız bu yani. Bütün stresimi ben sahnede atarım yani. Bir de duygular bütünüyle orada pekişiyor biliyor musunuz? Yani sözlerde, anlatımlar, şarkılarda duygular, bunlar çok yani bizi çok motive eden şeyler yani. Bir de bir sanatçının hayatı sahnedir. Yani sahne olmadığında o sanatçı gerçekten bitmiş demektir yani. Ya 4-5 saat her zaman kalmışız mutlaka da yani. Şartlar neyi gerektirirse onu yaparız yani. Biz işimizi çok seviyoruz. Onun için yani dinleyicilerimiz de bizi özlemiş gerçekten. Düğünler başladı. Yani tabii ki bir ölçüler dahilinde çok iyi de biz de bilmiyoruz yani ne yapacağımızı. Biz sahne yapacağız ama konser gibi olacak gibi geliyor bana. Ama insanlar yine de bir oynamayı istiyor. Yani bir halay çekmektir, bir çifte tellidir. Tabii ki düğünde, düğünün gereği bu. Ama inşallah yani iyi geçer. Öyle diyeyim, sağlıklı olur. Herkese bir zarar gelmesin. Önce sağlık. Ben ona katılmıyorum. Hep katılmadığımı da basında çok ciddi bir şekilde biraz da sert ifademle yansıttım yani. Ya bizim mutlaka tabii ki yani ben şurada söyledim. Yani A kategorisinde olan insanların konuşma hakkı asla yok. A kategorisi. Hatta B de bile konuşmamalı. Ama yani bakıyorum ki konuşan insanlar hep Türkiye'nin gündemindeki insanlar. Üzücü, doğru değil. Çünkü bu ülkede yani günde 20 lirayla 50 lirayla günlük geçinen insanlar vardı. Bunlar çok perişan oldu. Onun için bizim böyle bir konuşmamız asla olmamalı. Yani bize yakışmıyor yani, öyle söyleyeyim. Ya saçımı böyle çok kısa sevdim. Bir müddet kısa kullanmak istiyorum böyle. Yani hoşuma gitti. Daha böyle dinamik görünüyorum. Öyle diyeyim. Bana öyle geldi yani. Kıyafetse bu benim bu modacı çocuk, bu kardeşim Hakan çok güzel şeyler yapıyor. Biraz böyle çok süslü müslü ama yani fakat sahne bunu gerektiriyor. Sahne bunu kaldırıyor arkadaşlar yani. Evet. Evet, zaman zaman tavla oynuyoruz. Bir araya geliyoruz.
Dostluk pekişti galiba iyice.
Tabii ki ikimiz de oradayız. İbrahim abi özellikle kışın çok görüşüyoruz. Yazın tabii Bodrum'a gidiyor o. Biz de az, yazın azalıyor ama kışın çoğunluklu. Ya şiddetin Her türüne karşı gelmemiz gerekiyor. Birimizin söylemesi değil. Hepimizin bunu ifade etmesi lazım zaten. Ve nitekim de ediliyor. Maalesef ikili ilişkilerde ne yaşandığını bilemiyoruz ya, böyle bazen sonuçları kötü olan şeyler oluyor. İlişki yaşıyorlar ama eşler kavga ediyor. Eskiden bu çok gündem değildi. Eskiden de bunlar yaşanıyordu yani o tarih boyunca da bu var yani. Ama şimdi tabii bir artık çağdaş, medeni bir dünyaya doğru yani çok farklı yerlere gitti ülke yani. İnsanlar daha bilinçli. Şu an artık çok ciddi bir şekilde en ufak bir harekette artık bir seslerini duyuruyor kadınlarımız. Onun için bence kesinlikle hiçbir kadına, hiçbir canlıya, ne erkeğe ne kadına şiddet uygulanmaması gerekir ve şiddete kesinlikle hepimizin karşı gelmesi lazım.